Yepyeni bir robot abimi kumandalayacağım. Yani takip edeceğim. Evet, şimdi hadi başlayalım. Öne git robot.
Başına gelen bunlar geçen anne geldiğinde hamurları oynadılar ya.
Arkaya git.
Hamurları kaldırmışlar artık. Hangisi attıysa içine. Davut da haberi var da bilmiyordu.
Ve şimdi öne git.
Tamir takımı İçine atmışlar.
Yürü yürü, kapıdan dışarıya çık.
Hamurlarımızı çıkarın diye. Ama hamur arıyorum yok. Çalışma masasına bakıyorum yok. Oraya bakıyorum oraya yok. Hiçbiri yok hamurların.
Tamamdır.
Ağlıyorum.
Arka.
Herkes çıkardı, ben çıkaramadım. Bir tane kuru eski bir hamur var. Sarı, onu buldum, yumuşamıyor. Kurumuş.
Merhaba da arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Şimdi
Sonra akşam Semoş'a Semoş böyle
ne yapacağız biliyor musun?
Alya mı aldı?
Davut, ben teyzem bizim oyumuza bastı bak.
Evet, şimdi ve tabii ki de robot sesini aç ve çok hızlı konuş.
Merhaba, ben robot.
Tamamen sesini kısıyorum robot. Konuş şimdi. Evet, şimdi robot. Mutfağa kadar git. Gitme. Ve şimdi de benim yanıma doğru gel.
Zaten şey, Ayaz Davut'un bölümü Ayaz'ın elinden olacak. Bu çocuğu düşürmüş yine.
E şimdi
Bayağı kaldırıp böyle kaldırıp.
bu evin içine gir.
Takla atacakmış Davut'un. Kafayı vurdu zaten. Güm dedi kafa.
Robot.
Var ya.
Eğil. Robot, şimdi bu köpeği alalım. Robot, şimdi yanıma gel. Yeni köpeğim arkadaşlar, gördüğünüz. Şimdi bu köpek seni ısıracak.
Hayır, dün onlar Semoş'a dediler.
Isır köpek.
Semoş yaptı. Semoş yapınca onlar bayağı arkasına ben de
Ne? Köpek de birazcık dişi şey. Şimdi robot sesini açıyorum. Biz tamamen sesini açıyorum.
Merhaba, ben robot.
Şimdi senin sesini 900'e açıyorum. Sen sene kaça açsam 100. Evet arkadaşlar, video bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.